Türkmen çok zengin olmuş, Mercedes almış. Mercedes'i alınca gıcır gıcır son model Mercedes almış.
Hı hı. Evet.
Gitmiş şeye, sanayiciye demiş ki bu Mercedes'in demiş önle şoför mahalle arkası arasında bir cam bölme yapalım demiş. Ee, demiş cam bölme yapmak istiyorum demiş. Sanayici demiş ki usta ya baba yazık edersin arabaya demiş. Araba çok güzel araba demiş. Yak, yıkma demiş yani arabanı bozma. Türkmen demiş yok yok demiş sen demiş cam bölme yap demiş. Niye demiş cam bölme yapmak istiyorsun? Demiş ya pazara keçileri taşıyorum demiş. Şu tuzlu şey mi demiş. Tuzlu boynumun şaplağını ikide bir yalıyorlar demiş. Onun için demiş. Şaplağını yalıyormuş keçiler.
Hı hı.
Tabii Kılıçdaroğlu Bey de cam bölme yaptırdı mı bilmiyorum. O da çok siyaset meydanında çok keçi taşıdı. İşte tuzlu şap, işte yine şaplağını yalayan çok çok adam taşıdı. Şimdi onların ceremesini çekiyoruz hep beraber. Üzüntü içindeyiz. Yani bu, bu toprakta ben bu kadar çaresiz kalınabileceğini falan düşünmüyorum. Gerçek bir anlamıyla Türk halkı oy verdikleri insanlardan kazık yiyor yani.
Evet.
Gerçek anlamıyla kazık yiyor. Bir güzel hikaye anlatayım, hani çok moral bozmayalım. Bir tane Türkmen oğlu hastalanmış, Ankara'ya gelmiş, Ulus'ta kalıyor. Fakat Ulus'tan sıkılmış canı. Oğlan da işte on beş gündür hastanelerde. Şöyle Çankaya tarafına doğru gitmiş. Orada bir yemek yemiş, çok pahalı yemek. İsyan etmiş demiş, ben bunu Ulus'ta ucuz yiyorum demiş, bu kadar pahalı ödemem demiş, bu çok pahalı yemek. Garson gelmiş demiş, ya babacığım demiş burası Ulus mu demiş. Bu demiş burası lüküs lokanta. Türkmen de anlamıyor. Löküs löküs, burada löküs feneri mi var? Ben löküs möküs görmedim diyor. Yani lafı da anlamıyor.
Evet.
Falan. Sonra patronu gelmiş, kasiyeri gelmiş. Ya demiş senin anlayacağın demiş, burası turistik yer kardeşim demiş. E demiş ben buraya gezmeye mi geldim demiş. Yemek yemeye gelmişim. Gezmeye mi geldim? Yemek yemeye geldim. Gene onu da anlamıyor Türkmen. Sonra demişler ya ne yapalım, bu hiçbir şeyden anlamıyor. Demiş ki patron bir daha, ya demiş burası demiş müzikli çalgılı yerdi. Amcacığım emmi demiş müzikli çalgılı yer. Türkmen diyor ki ya ben müzik mi yedim kardeşim diyor. Ben müzik mi yedim diyor. O lafı hiç anlamıyor. Onlar ne iddia koyarsa anlamıyor. Derken patron demiş ya biz geçen bir komi aldık. Haymana'nın köyünden bir oğlan demiş. Getirin o komi demiş. Belki o anlatır. Komi gelmiş. <laughs> Demiş, emmi demiş seni kazıkladılar demiş. <laughs> Seni çok kötü kazıkladılar. <laughs> Ha oğlum demiş. Bari ne yediğimizi bilelim. <laughs>
Evet.
Yani Türk halkını bu C H P çok kötü kazıkladı. Yani M H P de çok kötü kazıkladı. Ama Türk halkı bunu da bilmiyor. Yok turistiktir, yok öyledir, yok böyledir, yok müzikli çalgılı diye gidiyor. Ya gelin düzgününü söyle ya. Kazıkladınız işte. Çok kötü kazıkladılar ya. Yani vallahi işler acısı ya. Yani nasıl bir film dönüyor yukarılarda. Ne bir korku var bunlarda ki. Ne oluyor ki böyle? Filistin dövüyor ses yok. Şurada şey dövüyor ses yok. Irak'ta seni IŞİD dövüyor ses yok. P K K dövüyor ses yok. Onun yasalarını çıkartıyorsun. Bu kadar çaresizlik olacak şey değil ya. Çok işimiz var be. Gerçekten Türkiye'de hepimizin çok işi var.
Bak
Nihat abi, bize gelen e, mesajlarda özellikle son haftalarda e, ta, tabii ki bir takım eleştiriler olacak. Değerli seyircilerimiz bizleri uyaracak. Yani, e, bazı e, mesajlarda şunlar dikkatimi çekti. Yani C H P'yi de çok acımasız eleştiriyorsunuz, M H P'yi de çok acımasız eleştiriyorsunuz. İşte başka da alternatif yok. E, niye bu kadar acımasızsınız gibi.
Mustafa Sarıgül'de de öyle dediler. Biz de dedik ki ciddiye alalım, boş ver, geri çekilelim. Ben bir ay geri çekildim. Mustafa Sarıgül eleştirilerimi yaptım, geri çekildim. Aha gördüler günlerini. Biz bağımsız yazarlarız. Benim keyfime kalmıştır.